Ortalama bir ayda 150-200 arasında bir yağış alıyor zaten. Doğru mu? 200 desek çarpı 12 2400 yapıyor zaten. 200 çarpı 12 yaptım. Niye 150 ile 12'yi çarpmadım? Çarpamam. Coğrafya. Neyse.
Lan önümde de mandalina kaldı ya. Gene örnek vereyim. En sonunda yiyeceğiz ama. Şimdi bu mandalinanın fiyatı. Ne dedim ben size? Az olursa çok koyar. Çok olursa peki bazıları şunu yapabilir mi? Yapabilir mi? Ya ne de olsa Ankara'da bundan 100 kilo var. 100 kiloyu da bir tane esnaf satın aldı mı? Olabilir. Ve bu satın alan esnaf istediği fiyatı koyabilir mi? Nah koyar. <laughs> Koyamaz işte. Nah koyar diyorum ya.
Eskiden, çok eskiden ben lise dönemindeydik. Adana'dayız. Çukurova'da bizim tarlamız var. Dayım bana dedi ki tarlayı sulayacağız dedi. Ondan sonra dayım devlet su işlerini aradı. Alo, devlet su işleri mi? Evet, bizim X yerde tarlamız var. Sulamak istiyoruz. Bize sıra verir misiniz? Ha, niye sıra? Çünkü bu kanal sular sırayla kullanılıyor. Tamam diyor. Cumartesi gecesi 3'te 4 arasında sizin tarlaya suyu gönderiyoruz. Sonuç olarak bu tarlaya elimizde kazma küreklerle birlikte gecenin bir vakti dayımla birlikte geliyoruz. Dayım kanalın içerisine bakıyor. Burada su var mı? Yok. Niye yok? Devlet su işlerindeki amca uyumuş gecenin bir vakti. Kapağı açmamış. Dayım çok sinirleniyor tabii ki. Amerikan dublaj kahretsin, lanet olsun diyor. Devlet su işlerindeki amcayı kızgınlıkta arıyor. Alo, devlet su işleri, evet bırak bu işleri deyip telefonu yüzüne kapat. Oradan gelmiş mesela devlet su işleri, bırak bu işleri.
Bakın değerli YouTube'daki öğrencilerim, AYT'ciler. Adamı sonuçta ben bu mektebe almadan önce Müslüman yapmadım mı? Sünnetini yapmadım mı? Yahu çocuk şusi yiyordu bizden önce Akşehir'de. Ben çocuğa şimdi kuru fasulye pilav yediriyorum. Çocuk Türk olmuş kardeşim, soğan yiyorlar. <laughs> Daha bundan ne olur?
Ödemiş. Efsane bir yer. Ödemiş'le ilgili bir önemli cümle daha var. Türkiye'de borcu olmayan tek ilçe. Ödemiş.
Ne oldu Etrafı söyle. Allah'ım ya Rabbim, burada savaş anlatıyoruz, derdiniz mont ya. Kim istiyor? İlyas mı? La bir montuna sahip çıkamıyorsun la. Ne yapıyor? Aa, Can da gelmiş. Nereye gidiyorsunuz?
Nargile.
Nasıl nargile?
Kahve ya. Başkan sen ne yapıyorsun? Yayında mısın?
Yayındayız ha.
Ya gel ya.
Oldu başka?
Çocuklar yazana kadar gel.
Tam savaşıyoruz şurada. İyice sıcakladık. Can Hoca ile İlyas Hoca geldi arkadaşlar.
Yazana kadar gel.
Tanıyorsunuz.
Yaşıyoruz.
Nereye?
Batı kenti oraya doğru. Sen bitince haberleşiriz.
Tamam işte akşam 6 gibi gelin işte.
Tamam. Haberleşiriz.
Tamam.
Bir şey değil mi?
Bayram nerede? Yanında çekin. Tamam görüşürüz.
Sen alacağın bir şey var mı?
Ne?
Alacağın bir şey var mı?
Yok ben alırım. Para harcama aman ölürsün.
Akşam bize gelecekler de çocuk görmüyor. O yüzden diyorlar alınacak bir şey var mı diye. İnsan sorar mı bunu ya? Ne kadar ayıp değil mi ya? Git al ya.
Eskiden, çok eskiden Ege'deyiz. Modern tıp yok. Çocuk gecenin bir vakti ağlıyor. Ne yapacağız? Acil servise götürmeye yok. Çocuğun ağzına 2 damla haşhaş, çocuk 3 gece yok ondan sonra.
Anlaştık mı Ela? Yani Mahmut adamı var ya. Mahmut yani.
Bu da heyelanla ilgili bir görüntü. Erozyonda toprağın üst kısmı taşınıyor. Heyelanda bakın üst kısım, alt kısım, amcasının oğlu, halasının kızı, kim varsa taşınıyor. O yüzden erozyon oh my god'sa heyelan oh my god.